Öncelikle bütün Türk İslam aleminin mübarek Ramazan'ını kutluyorum ve önümüzdeki bayramlarını da kutluyorum. Bu arada tabii ki ülkemiz çok büyük bir felaket geçirdi. Depremde ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlarına ve Yüce Türk milletine sabırlar diliyorum. Yaralılarımıza da Allah'tan şifalar diliyorum. Ben Namık Öz, 1960 Çınarcık doğumluyum. İlk öğretimimi Çınarcık'ta bitirdikten sonra orta ve lise öğretimimi İstanbul Vefa Lisesi'nde yatılı olarak okudum. Daha sonra üniversiteyi Gazi Üniversitesi İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde bitirdim. 1987-88 yıllarında askerliğimi asteğmen olarak Mardin'de yaptım. Siyasetin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin birçok kademesinde görev yaptım. En son il başkanlığımızdan sonra teşkilatlarımızın ve halkımızın teşvikleri doğrultusunda 28. dönem milletvekili adayı oldum. Evliyim ve bir çocuk babasıyım.
Namık Bey, 2023 seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçmişte olan seçimlerde sizce farkı ne bu sene?
Şimdi tabii 2023'ün bizler için çok büyük önemi olan bir tarih. Büyük Önder Atatürk'ümüzün kurduğu Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz ve bir asrı dolduruyoruz. Ve yeni bir asra giriyoruz. Bu asırda inşallah Türk asrı olarak adlandırılıyor bütün dünyada. Bunun önemi tabii ki dünya konjonktürleri olarak öyle bir döneme girdi ki Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği dünya beşten büyüktür tabiri var. Biliyorsunuz bu tabiri neden söylediğini. Birleşmiş Milletler'de 5 tane daimi üyesi var. Birçok kararları onlar veriyor. Ve dünyada bu kapitalizmin de getirdiği bir sömürü düzeni var. Bu sömürü düzeninin ve dünyaya adalet gelmesinin en önemli sebeplerinden biri bu büyük milletin şaha kalkması ve şahlanmasıdır. Bunu gören süper güçler ve emperyalist güçler Türkiye'nin ve Türk milletinin ve Türk dünyasının yükselişini gördükleri için nasıl Türkiye'nin önünü kesebilirizin hesabına girdiler. Ve hepsi bir yarış içerisinde Türkiye'deki Cumhur İttifakı'nı nasıl alt ederiz diye devamlı yayınlar yapıyorlar. Cumhurbaşkanları ve devlet başkanlıkları düzeylerinde yaptıkları açıklamaları görüyoruz.
Ve daha geçen akşam bir Yunan kanalında Yunan yorumcu diyor ki bizim TCG Anadolu <clears throat> uçak gemimizin, İHA gemimizin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmesinden sonra bir panik havasına giriyorlar ve diyorlar ki bu Türkiye durmuyor, büyüyecek, ne yapıp edip birleşip Türkiye'nin önünü durdurmamız lazım. Bu da nasıl olur? Cumhur İttifakı'nın kaybetmesiyle olur diye onlar da muhalefeti destekleme kararı almışlar. Bunun bir örneğini de Karabağ Savaşı'nda görüyoruz. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan Devlet Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Ey Avrupa dedi, gelin Türkleri Karabağ'da durduralım. Bize yardım edin. Eğer dedi Türkleri Karabağ'da durduramazsak yarın tekrar Viyana kapılarında dedi diye seslendi. Yani ne demek istediğimin içeriğini anlıyorsunuz bu konuda alakalı. Onun için 2023 seçimleri hem Türk milleti için hem İslam alemi için hem insanlık için çok önemli bir seçim.
Namık Bey, sizce Yalovalar size niye oy versin? MHP'ye niye oy versin? Farkınız ne olacak bu sene?
Evet. Biz her şeyden önce halkımıza tarafsız yaklaşan, ön yargısı olmayan ve yaşadığımız şehir için devamlı projeler üreten, Ar-Ge'si çok sağlam altyapısı olan bir siyasi partiyiz. Bunu da 2,5 senedir sahada halkımız gördü. Halkımızın teveccühü de bu yüzden zaten. Bizim Yalova'nın başta deprem riski olmak üzere sosyo-kültürel, ticari gelişmesi, turizme katkımız, öğrencilerle alakalı projelerimiz, kadınlarımıza dönük projelerimiz, hatta sokak hayvanlarını düşünüp onlara dair proje yaptığımız bir yapıya sahibiz. İnsanlar hem sahadaki kendilerine olan bu yansız, tarafsız yaklaşımımızı, sevgimizi, saygımızı görüyorlar. Hem de bu projelerimizi de yakından takip ediyorlar. Halkımız çözümü bizde gördüğü için bize bu teveccüh var. Biz de bu teveccühe layık olabilmek için gece gündüz demeden daha fazla çalışıyoruz ve çalışmamız gerektiğine de inanıyoruz ve daha fazla da çalışacağız.
Namık Bey, şu anda yapılan anketlerle göre Yalova önde gidiyorsunuz. Buna ne borçlusunuz?
Birincisi tabii ki bizim milletimiz çok duygusal bir millettir. Dokunulmayı, halin hatırın sorulmasına çok önemser. Biz sahada sıkılmadık el, dokunmadık insan bırakmamaya gayret ediyoruz. Elimizden geldiği kadar en ücra köyden en ücra köylere kadar ulaşıyoruz ve insanlarımızı oturuyoruz, hasbihal ediyoruz, onlarla dertleşiyoruz, onlarla seviniyoruz, onlarla gülüyoruz, onlarla ağlıyoruz. Ve ürettiğimiz projelere de bakınca insanlarımızın da gayet tabii bize teveccühleri artıyor. Biz de tekrar söylüyorum, onların bu teveccühlerine layık olmaya gayret edeceğiz inşallah.
Namık Bey, ben çok iyi biliyorum. Siz deprem bölgesinde hep faldınız. Hep oralara gittiniz, geldiniz ve de elinden geleni yaptınız biliyoruz. Yani deprem bölgesinde nasıl bir izlem oluştu size? Eksikleri hala devam ediyor ve de sizin oraya nasıl bir çalışma yaptınız? Bize eksikleri ve de fazlalıklarını anlatabilir misiniz rica etsem?
Şimdi tabii bu deprem normal bir deprem değil. Yani dünya tarihindeki en büyük felaketlerden bir tanesi. Ülkemizi ziyaret eden yabancı misyonerler ya da yabancı devlet başkanları ve diyor ki mesela geçenlerde Macar devlet başkanı geldi. Hanımefendi dedi ki Macaristan'dan daha büyük bir alan dedi. Macaristan'dan daha büyük bir nüfus dedi. Yani bu felaket çok büyük felaket. Yani eksikler derken tabii yani böyle bir felakette eksikler olabilecek tabii tedavisinde. Ama devletimiz inanılmaz bir devletimiz ve millet işbirliğiyle inanılmaz gayret sarf ediyorlar. Sizin de takip ettiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız ve Sayın Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Destici ve Sayın Fatih Erbakan deprem bölgelerindeler. Bütün bakanlarımız deprem bölgelerindeler. Her an, her dakika vatandaşımızla beraberler. Tabii öncelikle geçici barınma alanları yapılıyor. Konteyner kentler kuruldu. Kurulmaya devam ediyor. Ve bir taraftan da devletimiz acilen <clears throat> temel atma törenleri yapıyor kalıcı konutlar için. Çok önemli bir gayret var. Çok önemli bir dayanışma var. Bu da bu milletin ne kadar birbirine bağlı olduğunu, zor günlerde nasıl birlik ve beraberlik içerisinde olduğunu gösteriyor. Ben devletimize de, devletimizi yönetenlere de, Yüce Türk milletine de bu konuda şükranlarımı sunuyorum.
MHP olarak ben çok iyi biliyorum çünkü sahada birkaç tane röportaj yaptım. Bazen depremzedelere yerine girdi ve de ben biliyorum ki MHP bu konuda çok duyarlı davrandı. Bilakis siz. Bunu şahsen biliyorum. Yani MHP olarak veya işte parti olarak diyelim <clears throat> kaç tane depremzedelere Yalova misafir ettiniz?
Tabii bunlar Allah rızası için sevgiyle yapılan şeylerdir. Bunlardan çok fazla böyle kendimizi över gibi bahsetmeyi çok doğru bulmuyorum. Ama gereken her şey yapıldı. Depremin ilk günden itibaren sadece Yalova teşkilatlarımız değil, Türkiye'deki bütün Milliyetçi Hareket Partisi mensupları, ülkü ocaklarımız çok önemli gayretler sarf ettiler. Çok önemli hizmetler yaptılar. Hala da bölgedeler. Hala da çalışmaya devam ediyorlar. Biz de tabii <clears throat> bölgeye elimizden geldiğini yaptık. Ve oradan da depremin ilk günlerinden itibaren barınma sorunu olan vatandaşlarımız bize ulaştıklarında <clears throat> Gerek Armutlu Belediye'miz, gerek Teşvikiye Belediye'miz, gerek Esenköy Belediye'miz ve bizim Yalova merkezde, bazı sitelerde, Çınarcık'ta yerleştirdiğimiz yüzlerce aile var. Bunların bir kısmı geri döndüler. Bir kısmı hala misafirlerimiz bizim, devam ediyorlar. Bunlarla ilgilenmeye devam edeceğiz. İşimiz o bölgede bitmedi. O kardeşlerimizin yaraları tamamen sarılana kadar onlarla birlikte güleceğiz, onlarla birlikte ağlayacağız.
Namık Bey, ben bir gazeteci olarak takdir edersiniz ki hep sahadayım. Ve de şöyle bir durum var Yalova'yla ilgili. Şu bir gerçek, biraz kadın konusu ele almak istiyorum. Biliyorsunuz ki Yalova'da sadece bir kadın konuk evi var. Hani Aile ve de Sosyal Politika İl Müdürlüğü'nün. Ya ama ne yazık ki tabii ki yetersiz kalıyor bir tane olunca. Eğer ki milletvekili seçilirseniz bu konuda bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz Yalova'ya?
Şimdi kadınlar bizim tabii ki başımızın tacı. Madem konuyu açmışsan Türk milletinin kadına bakışını söyleyeyim. Veya birkaç millette de böyle kıyaslama yapayım. Mesela son 1000 yıllık insanlık tarihine baktığım zaman Türklerde kadının yeri başının tacıdır. Hatta hanım kelimesinin de oradan geldiğini siz de biliyorsunuz. Geçen sohbetimizde görüştük. Timurhan ordusunu topladığı zaman ordusuna diyor ki ben sizin hanımım, eşi de yanında, benim hanım da bu diyor. Hanım lafı da oradan kalmıştır. Diğer dünya milletlerine baktığınız zaman İngiltere'de kadına şeytan deyip İncil'e ellemeleri dahi yasaklanmıştı. Biz kadına çok değer veren bir milletiz bu. Hem millet olarak hem milli geleneklerimiz olarak hem de inandığımız din olarak. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Cennet anaların ayağı altındadır diyor. Ne kadar kıymetli olduğu. Hepimizin bir anası var. Her canlının bir anası var tabii. Onun için kadınlar bizim için çok kıymetli. Onlar için yapmamız gereken çok şey var. O sığınma evi konusunda da tabii ki o bir başlangıçtır. Yalova Türkiye'de bazı yapılması gereken şeylerin öncüsü olan bir ildir. Mesela Çınarcık'ta bir barınma evi var. Orayı ziyaret ettiniz mi bilmiyorum.
Hayır.
Avrupa'dan alınmış bir projenin ilk uygulandığı yer Çınarcık Çalıca Köyü'nde.
Bayanlar için mi?
Bayanlar da var, erkekler de var. Orada Villa Kent kurulmuş. Villa Kent.
Hı hı.
İlk defa bu pilot uygulama Türkiye'de, bu Türkiye'nin her tarafında da devam edecek. Elimizden gelen her türlü gayreti yapacağız ve kadınlarımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Sadece sahip kadınlara değil. Yani sosyal hayatın ve ticari hayatın içerisinde olan kadınların da önünü açmamız gerekiyor. Kadın varsa bir millet vardır. Değil mi? Kadın varsa insanlık vardır. Onun için biz kendi kentimizde kadınların sosyal ve ticari hayatın içerisinde de ve siyasi hayatın içerisinde de en yoğun biçimde yer alması için bütün gayretlerimizi sarf edeceğiz.
Namık Bey, biraz önce bahsettiğiniz işte Barındırma evinde. Orada kim kalıyor? Kim kalabiliyor? Yani hangi şartlara uygun olması lazım? Şiddete uğramış bayanlar, sıkıntıları olanlar,
İhtiyacı olan imkan, bakın ben 5-6 ay önce Sayın Bakanımız Sema Hanımefendi ziyaret ettiği zaman ona bir anımı anlattım. Ben bu bağlamda da Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Arif Laçın Bey'i tebrik ediyorum.
çok çalışkan.
Tamam mı? Tebrik ediyorum. İnanılmaz bir insan, ekibi inanılmaz insanlar. Onlara şükranlarımı sunuyorum. Bir gün bir Kasım ayında soğuk bir havada Esenköy'e gidiyorum. Çınarcık'ın sahilinden, Kocadere'den doğru. Baktım deniz kıyısında yol kenarında bir tane araba, metruk bir araba, içi çöp ev gibi. Yanında bir tane böyle 40-50 yaşlarında bir hanımefendi ayakta duruyor falan. Şaşırdım. Durdum yanında ve dedim ki hanımefendi merhaba, merhaba. Ben dedim filancayım. Siz dedim ne yapıyorsunuz burada? Arabada yatıyorum dedim. Bu soğukta, bu kış kıyamette arabada dedim olmaz mı? Bakın dedim devletlerimizin imkanı var. Tamam mı? Ben dedim Aile Sosyal Hizmetler Müdürünü arayın. Onların barınma evi var. Size orada sıcak, sıcak bir yuva dedim temin edelim. Önce gelmek istemedi. Herhalde biraz psikolojik sorunları da var. Ben müdür beyimizi aradım, Arif Bey'i. Özellikle anlatıyorum bu anıyı. Dedim sayın müdürüm böyle böyle bir olayla karşılaştım. Hanımefendiye dedim böyle bir şey teklif ettim. O kabul etmedi. Ne diyorsunuz dedim. Başkanım dedi bana hemen konum atın dedi, ben ekibi çıkarıyorum dedi. Konum attım ve bir saat sonra müdürümüz beni aradı. Dedi ki ekipler hanımefendinin yanında bir saattir ikna edemiyorlar. Yani onun o bakım evine götürülmesi için ikna olması lazım. Kendinin isteği olması lazım. Ondan sonra dedim valla yapacak bir şey yok yani. Biz elimizden geleni gayreti yaptık. Ve Sayın Müdürümüz 4 saat sonra döndü aradı. Dedi ki ekiplerimizi ikna ettiler dedi. İkna etmek için 4 saat uğraşmışlar. Ve getirdiler hanımefendiyi oraya yerleştirdiler. Ve pırıl pırıl da bakıyorlar. Hanımefendiyi de ziyaret ettik. Çok mutlu o da hayatından teşekkür. Hem devletimize hem bizlerimize teşekkür etti. Bu hizmetlerin devamı gelecektir. Hiç kimseyi, hiçbir ferdimizi, kadınımızı, erkeğimizi, yoksulumuzu bu devlet ve bizler ne sokakta ne açıkta bırakmayacağız inşallah.
İnşallah. Namık Bey, seçimleri tabii ki bir ay süre kadar kaldı. Sizce Cumhurbaşkanı seçimleri ikinci tura kalır mı? Yani sadece sizin nacizane fikrini istiyorum.
Bu millet çok büyük feraset sahibi bir millettir. Çok öngörülü bir millettir. Çok tartar eder. Yapılan her şeyi görüyor. Yapılanları görüyor. Olanları görüyor.
Türkiye üstünde oynanmak isteyen oyunların hepsini bu milletimiz görüyor. Ben bu seçimlerde tabii ki milletimizin kararına saygımız sonsuz ama benim şahsi kanaatim ilk turda bu seçim sosyolojik olarak bana göre bugün bitmiştir bu seçim. Ama tabii tercih önemlidir. Milletimizin tercihini de bugünden peşin hükümlü olmak da doğru değildir ama ilk turda bu seçim biter. Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız olur. Milliyetçi Hareket Partisi de çok yüksek sayıda bir milletvekiliyle sayısıyla mecliste temsil edilir.
Namık Bey, olur da milletvekili kazanırsanız size bundan sonra Yalova'sı görebilecek miyiz? Halklar, çünkü siz hep öylesiniz. Halktan olan bir insansınız. Seçildiğinizden sonra burada bir ayağınız burada olacağını diyebilir miyiz?
Ruhumuzla gövdemizle olacağız. Yani biz milletvekilinin ne olduğunun bilincinde olan insanlarız. Bize bu millet vekalet verecek. Git bizim haklarımızı, hukuklarımızı temsil et. Bu vatana, bu memlekete, bu yöreye hizmet getir diye yetkiyi verecek millet. Asıl onlardır. Biz onların emrinde çalışmaya devam edeceğiz. Halkımıza kalkıp da Ankara'da tepede oturup bakmayacağız. Bizim o anlayışımıza ters zaten. Biz farklı bir grafik, bizim bütün milletvekillerimizin böyle düşünmesi gerekiyor. Asıl olan millet. Onların vekaletiyle biz gidip orada hizmet yapıyoruz. Onlara yüksekten bakamayız. 24 saat onların emrinde olacağız.
Röportajın sonuna yaklaşırken eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben eğer zamanınız varsa
Tabii ki, her zaman.
çocukluğumdan beri çok sevdiğim, çok önemli bir şairin bir şiiri var. Biraz uzun. Müsaade ederseniz bunu okuyabilir miyim?
Müsaade sizin, ne demek?
Yani çok fazla da şiir okumuş bir insan değilim ama seyircilerden de kusura bakmasınlar ama bu şiirin içeriği çok önemli.
Hiç önemli değil. Lütfen, rica ediyorum. Rica ediyorum, lütfen. Lütfen.
<clears throat> Büyük şairimiz Necip Fazıl'ın bir şiiri. Sakarya şiirin adı. Şiiri okuyorum. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine.
Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya'm, sana mı düştü büyük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Binbir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşlere an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziniyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen oldu. Nerede kardeşlerin, nerede cömert Nil, yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermilerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir? Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan 3-5 damla kan, ırmak 3-5 damla su. Bu hayatta çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf dağları aşağılar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualini, kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Çok teşekkür ederiz Namık Bey.
Ben de çok teşekkür ederim.
Namık Bey, son olarak aziz milletimize bir mesajınız var mı?
Yine tekrar önümüzde hayırlı Ramazanlar diliyorum. Önümüzdeki günlerde mübarek Ramazan bayramımız var. Yüce Türk milletinin, İslam aleminin bayramlarını şimdiden kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Kanaat Haber ve de Kanal 77 olarak bize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de Kanaat Haber'e ve size ve Kanaat Haber'in sahibi Hakan kardeşime bu nazik davetlerinizden için çok teşekkür ediyorum. Bütün Yalova'ya saygılarımı sunuyorum.